Selamünaleyküm. Ekranda yasal sorumluluk metnimizi görmektesiniz. Bu metnin tamamını okumadan videomuza devam etmeyiniz. Özetleyecek olursak burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Alım satım tavsiyesi vermiyoruz. Videolarımıza dayanarak yapacağınız alım ve satım işlemlerinden doğabilecek olan zararlardan dolayı da herhangi bir sorumluluk kabul etmiyoruz. Evet, bugün sizlerle birlikte üç adet hisse incelemesi yapacağız. Bu hisselerimiz ECILC, MPARK, L K M N H kodlu hisseler olacak. Ecilç'ten başlayalım. Yani Eczacıbaşı İlaç hissemizi açtık. Grafiğimizdeki mavi çizgilerimizi silelim. Hükmünü yitirmiş olan çizgiler. Bunun haricindeki sarı çizgilerimiz dursun. Şu anda hissemizin bulunduğu yer itibariyle hissemizin normalde gelmesini beklediğimiz yer kırk sekiz virgül yetmiş üç seviyesi. kırk sekiz virgül yetmiş üç seviyesi bir önceki küçük tepe noktamıza tekabül etmekte. kırk sekiz yetmiş üç seviyesi önemli bir direnç noktası. Burayı kırabilecek olursa önündeki seviye elli bir virgül sıfır dokuz seviyesi olacaktır. Fakat burayı hemen kıramayabilir. kırk sekiz virgül yetmiş üç ile kırk dört virgül seksen sekiz arasında biraz mekik dokuyabilir. Yani yukarı aşağıya git gel yapabilir bir süre. Bunu yapıp yapmayacağını hissemizin ne kadar yükseldiğine bakarak da söyleyebiliriz. Hissemiz yaklaşık yüzde otuz oranında büyümüş. Eğer bu büyüme oranını çok görüyorsak hissemiz bir miktar düzeltme yapabilir diyebiliriz. Bu düzeltmeyi de nereye kadar yapabilir sorusunun cevabını vermemiz gerekirse kırk dört virgül yirmi beşe kadar da hissemizin düşme riski var. Fakat şu anda öyle bir emare yok. Hissemiz gayet güzel bir düzenli intizam ile yükselişine devam etmekte. Fakat kırk sekiz yetmiş üçte dikkatli olunması gerekiyor. Buraya kafasını vurduktan sonra aşağıya bir gün, üç gün, beş gün gitme ihtimali var diyelim ve Eczacıbaşı İlaç hissemizi kapatalım. Sıradaki hissemiz olan MPARK kodlu yani M L P Sağlık hissemizin grafiğini açalım. Hissemizin grafiğini açtığımız zaman yine hükmünü yitirmiş bir mavi çizgi görüyoruz. Onları sildik. Bu hissemizde yeni bir mavi çizgili trend kanalı oluşturalım. Bununla ilgili iki tane en sonlarda ve en başta olan çizgimizi birleştirdik ve hemen rengini standart kanal çizgisi rengimiz olan maviye boyayalım. Boyadıktan sonra ne yapıyorduk? Aynısının paralelini alıyoruz, yukarıya koyuyoruz. Yukarıya koyduğumuz zaman cuk diye oturuyor mu? Evet, cuk diye oturdu. Burada görmüş olduğunuz iki adet ince uçlu mumumuzu kesti. Buraya değdi. Yani aşağıdaki mumu, e, destek çizgimizle yukarıdaki direnç çizgimiz güzel çalışmakta. Arasında da gayet güzel bir kanal yapısı oluşmuş. Zirve, dip, zirve, dip ve zirveye doğru gidiyor. Zirve dediğimiz yer neresi? Yarın için dört yüz on dört virgül doksan altı, yani dört yüz on beş T L'ye kadar bu hissemizin çıkmasını bekliyoruz. Çıktıktan sonra ne yapabilir? Çıktıktan sonra genelde aşağıya doğru biraz ilerleyip üç yüz yetmiş sekiz virgül on yedi seviyesine kadar hissemizin düşmesini bekleriz. Tabi düşmekten kasıt mavi çizgiye dokunması, dokunduktan sonra tekrar yukarıya doğru sekmesini de bekliyor olacağız. Evet, M L P Sağlık hissemizi de bundan üç gün sonra tekrar inceleyeceğiz. Kapattık. Geldik son hissemiz olan L K M N H hissemize. O da nedir? Lokman Hekim Sağlık Hissesi. Lokman Hekim Sağlık hissemizle alakalı da bir trend yapısı var imiş. Mavi çizgilerle yukarıda zirveleri, e, alttaki mavi çizgiyle de aşağıdaki dip noktalarını birleştirilen bir çizgi oluşturmuşuz. Yukarıdaki çizgiyi biraz daha uzatmamız gerekirse birkaç gün yukarıdaki çizgimize kafayı vurmuş vurmuş fakat bu duvarı kıramamış hissemiz. Bundan sonra kırar mı kıramaz mı İnanın bilemiyorum. Kırmaya da bilir. Çünkü zaten eskisi, eski zirvesine ulaşmış bir hisseden bahsediyoruz. Tamam, bilanço yapısı güzel fakat bilanço yapısı güzel olmuş olsa bile nihayetinde eski zirvesine dokunduğu için hissemiz biraz düzeltme yapmak isteyebilir mi?
Yani şu anda bu dikey sarı çizgisinin olduğu yer iki bin yirmi üç dokuzuncu ayda falan olmuş olsaydı artık düzeltmelik müzeltmelik bir şeyden bahsediyor olmayacaktık ama hissemiz iki bin yirmi dördün neyini gösteriyor? İşte beşinci ayın sonu, altıncı ayını gösteriyor. Yani çok da uzak bir zaman değil. Bundan dolayı hissemizin aşağıya yönelme ihtimali de elbette var. Aşağıda normalde on iki virgül doksan dokuz seviyesine kadar hissemiz düşme potansiyeline sahip mi? Sahip. Fakat düşer mi? Ben zannetmiyorum. Endeksimiz negatif olmadığı sürece bu hissemizin on altı virgül sıfır iki seviyesinden daha aşağıya düşme olasılığını ben düşük görüyorum. Bilmem anlatabildim mi? on yedi virgül kırk altının üstünde günü kapatacak olursa bir alım fırsatı Lokman Hekim hissemiz için doğar. on altı virgül sıfır iki noktasına ayak değecek olursa bir sonraki gün yeşil yakıp ondan bir önceki günün zirvesini geçmesini bekleyeceğiz. Eğer bu durum gerçekleşirse o zaman da bir alım fırsatı doğmuş olacak diyebiliriz Lokman Hekim Sağlık Hissesi hakkında. Bugün dört yerine üç hisse inceleyeceğimizi belirtmiştik. Bundan üç gün sonra kanalımıza gelecek olursanız kanalımızın içerisindeki oynatma listesine girip oradaki sağlık kategorisine tıklayacak olursanız ECILC, MPARK, Lokman Hekim hisselerinin yeni güncel halini de orada bulabileceksiniz diyelim. Evet, tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.